Evet arkadaşlar, Khuga Bash oyununun artık nasıl okunuyorsa videosu gelsin dedik. Ee, ben de geçen hafta başladım çünkü grupta iyi X P veriyor diyorlar, dediler. Ben de gold oldum olacağım yüzde doksan beş. Ee, oyunun ilk önce burası sayfası. Buradan Steam'le Wallet'ı bağlamanı istiyor. Aslında wallet bağlamaya çok da gerek yokmuş N F T yoksa ama ben bağladım, bilmiyordum. Ee, oyunu Steam'den iki dolara alıyorsunuz ve bağlıyorsunuz. İşte burada tıklayınca profile bir kod, Steam profilinize bir numara yazmanızı istiyor. Onu yazıp onaylıyorsunuz, yaparsınız onu. Ee, gösteremiyorum ben şu an bağlı olduğu için. Sonra burada Quest Board var. Ee, günlük görevler veriyor burada. Şu dördü bosslar, zaten dört tane harita var. Şimdi bunları keseceğiz birazdan. Sonra bu da son kesilen şey. Bunu da keseceğiz. Sonra bossları beşer kere kesiyor. Bunlar da iki biner veriyor. Bunlar biner veriyordu. Ee, yani beş kere tekrar ediyorsunuz aynı şeyi. Bunu yapmayacağım. Yani bir kere yaparsan beş kere de yaparsın zaten. Ee, Complete sezon bir without, yani hiç ölmeden tamamla diyor. Normalde on sekiz can veriyor galiba. Şu an arttırdılar. Şeye göre de değişiyor. beş tane karakter var. Karaktere göre de değişiyor galiba. Ee, bunu yapmaya çalışacağım. Dün yaptım. beş bin veriyor. Ee, bakalım şimdi yapabileceğim mi? Yapsam da yapamasam da koyacağım bu videoyu. Bu Kuro, Shiro, Fat Peace. İşte beş karakter var. Bedava verdiği karakter Kuro. Bunu da yapmış olacağız. Ee, P V P'ye henüz giremiyorum. Kimse olmuyor. Belki bu Türk, Türk community aramızda şey olup bunları yaparız. Eğlenceli de olabilir. Ama şu anlık yapamıyorum ben. Ee, skin'i geçtim. Bu YOLO dedi yine hiç ölmeden. Yani bunu yaparsan hem hiç ölmeden yukarıda bir görev var. Onu yapıyor, bir de tek tek karakterlere vermiş oluyor hiç ölmeden. Bu beş binde yapmış olacağız. Bunu da dün yaptım. Şimdi yapabileceğim mi göreceğiz. Ee, bunlar YOLO'lar. N F T puanları var. Ee, bu özel bir şey, etkinlik. Bunu henüz yapamadım. Çok da uğraşmadım. Bunu göstermemiş olacağım ama nereden gireceğini göstereyim unutmazsam. Bir de hardcore modda bitirmek var. on bin veriyor. Yani bu gösterdiğim taktiklerle bunu da yapabilirsiniz. Dün bunu da yaptım ben. Çok da zorlamıyor. Ee, şimdi oyuna gelelim. Burası bu kadar herhalde. Ee, oyunda işte burada şeyler var, karakterler var. Bedava karakterle giriyoruz.
Ee, N F T alınca işte ekstra puan veriyor. Hem de farklı karakterlerle görev yapabiliyorsun. Şu an casual, yani kolay modda gireceğim dediğim gibi ölmeden bitirmeye çalışacağım. Ee, bir kere de hardcore'da bitiriyorum o sonunda gösterdiğim on bin puan almak için. Dediğim gibi biraz antrenman yaparsınız, hardcore'da da bitirirsiniz. Ee, ilk girdiğimde bu oyun böyle imkansız falan gibi gelmişti ama şu an dediğim gibi, e, ölmeden bitirdim dün. Şimdi burada bir şeyler bir şeyler var. İşte bu özel etkinlik dediğim şuradan gösteririm demiştim unutmazsam. Ee, şimdi burada oyunu anlatıyor falan. Sadece şu dayı bir de şu önemli. Şimdi bakın sağ üstte gelince limit yazıyor üç. üç tane limit veriyor bir şeylere geliştirmeye. Benim gold'um var. İlk başta tabii gold'unuz olmayacak. Ee, girip gold alıp çıkıp falan yapabilirsiniz üşenmezsiniz. Şimdi ben bir tane health alıyorum. Health'larımız bir tane arttı. Ve şu ikisi atakla defansın süresini arttırıyor. Bu ikisini aldım. Sonra girip çıkınca mesela bir tane boss'u öldürünce üç tane daha alabiliyorsunuz. Gör, bak sol altta H P'miz bir tane arttı. Ben ilk şuna giriyorum çünkü en basiti bu bence. Şimdi geldik. Bu hiç damage vurmuyor. Bundan hiç korkmayın. Sadece yavaşlatıyor. Yani ölünce şu kırmızı bir şey çıkıp patlıyor. Onu oradan damage yemeyin. Şimdi bunları öldürmeseniz de olur ama sağ altta skor yazıyor ve gold veriyor. Ee, onun için gold lazımsa öldürebilirsiniz. Şöyle sağ tıkla dodge'layabiliyorsun. Yani uçabiliyorsun. Bakın aşağıda stamina var. Yeşil. Ee, işte o zıpladıkça azalıyor. Bir de can var. Sağ tık, sol tık, sol tık atak, sağ tık bu uçma. Bu kadar. Başka da bir şey yok işte. Sağ sol var burada. N'ye basarak kamera açısını değiştirebiliyorsunuz ama bence en iyi açı bu. Ee, yani bunları hiç öldürmeden geçiyorum ben normalde. Mesela şu an canım full ama bunu aldım. Böyle peşimden geliyor. Canım full de olsa alabiliyorsun. O biraz sıkıntı. Dediğim gibi öldürmeden ben normalde hızlı hızlı geçiyorum yani. Hemen yapmak için. Burada da böyle ikinciye zıpladım. Üçüncüye zıpladım. Hop boss'a geldik.
Şimdi aslında boss'un, her boss'un taktiği var. Aşağı yukarı da aynı taktik aslında. Bu arada başlangıçta bazen tavuk veriyor. Hep aynı başlamıyor. Öyle bir şey yapmışlar. Bazen direkt boss geliyor. Bazen tavuk geliyor. Bunlar yumurtalar biraz gold veriyor. Başka bir şey yok. Şimdi geldi bu dayı. Bu elini kaldırınca dört beş saniye sonra vuruyor ve zıplayacaksın. Yedim galiba damage'i. Normalde yememem lazım. Ya da böyle havaya zıplıyor. Kaçıyorsun. Hiç sataşmayabilirsiniz aslında. Dediğim gibi ben hiç ölmeden yapmaya çalışıyorum şu an ama bakın sağ üstte on sekiz can var. Yani rahat yaparsınız. Çok zor falan demeyin. İlk denemede olmasa da ikinci, üçüncü denemelerde bitirilir. Ölerek de olsa. Yani şimdi roket attı. Aslında hiç bulaşmayabilirsiniz roket atana kadar. Şunları keseceğim. Bunlardan çıkanlar çok önemli. Can hiçbir şey çıkmadı. Oo, mahvolduk. Heh, bir tane can çıktı. Onu almam lazım. Heh. Şu an çok kötü gidiyorum. Ama daha iyi oluyor belki video için. Normalde bunu en kolay kestiğim. Dururken vuruyorsun, vuruyorsun, vuruyorsun. Canı çok az gidiyor. Bir tane şey var. Ondan şu kafalar çıkıyor ya, onlardan atı arttıran bir şey var. O çıktı mı mahvediyorsun yaratığı direkt. Ama çıkaramadık. Düzgün can da çıkmadı. Baya tüh. Gel abi. Hop. Hop. <laughs> Biraz da heyecanlandım çekiyorum diye. Böyle. Allah. Neyse devam edelim. Öldük artık. Tamam kızdım. Şu yeşil şeyler atıyorlar. O damage vurmuyor. O yüzden korktum. Gelirse yavaşlatıyor sadece. La ölünce rahatladım ya.
Şimdi çıkar her şey. Bak can çıkıyor. Bazen de düştükten sonra da vuruyor. O yüzden deniyorum. Yine demek çıkmadı. İşte şans biraz. Bayağı bir şanssızlık oldu. Kaldırdı kolunu. Hop. Zıpladı. Şöyle yapabilirsiniz başta. Uzakta dur, gelince zıpla. Ben alıştığım için saldırıyorum. Kolunu kaldırdı. Uzakta dur. Zıpla. Sonra vur. Böyle. Yine roket attı. Yani roket atınca anlamışsınızdır. Yerinde durmayacağım. Demin ben orada stun yedim. O yüzden öldüm. Çok saçma bir şey oldu ya. Hiç olmayan bir şey oldu. Yine bomba çıkıyor. Heh, şu demek şeyi. Bir bu önemli, bir de defans şeyi var ama bu yeterli şu an. Şimdi bakın içinden geçeceğim hayvanın. Çünkü aşağıda gözüküyor zaten. Şunu aldık. Normalde bunu çıkarana kadar hiç vurmasanız da olur. Bunu çıkarınca yok ediyorsun zaten. Böyle oldu. Şimdi İlk boss'u kestik. Şimdi buraya geliyorum. Şeylerimi arttırıyorum. Normalde arttırmaya gerek yok ama göstermek için. Çünkü artık öldüm. Ölmemeye oynamayacağım ve bitirmem de çok kolay benim zaten. Şu hani damage'imiz arttı ya, onun süresini uzatıyor. Bu da kalkan aslında. Kalkanın süresini uzatıyor. İşte birer kere bunlara, gerisini hile veriyorum ben. Şimdi vermeyeceğim. Boşa gold harcamayacağım dediğim gibi. Bu kalkanla bu atak ikisi birden gelince zaten içinden geçiyorsun hayvanı. İlla denk gelir. Hangisine gidelim? Sırayla gidelim. Burada yirmi beş yaratık var. Bunların hepsini öldürüp boss'a giriyorsun. Ee, can falan lazım olursa şunlar var kenarlarda. Bunların bir şey çıkmadı. Bir orada var, bir şu ileride var. Dört tane var galiba. Şurada çıkacak. Bunlar da bazen dikenli çıkıyorlar. O zaman vurmayın, canınız gider. Evet, şu atak şey çıktı şimdi. Bu çıkmışken şu dinozoru bakın bana iki attı.
Tek attım burada. Şu ilerideki şeyi öldürsem atak varken hala. Tamam. Bunlar zaten kolay modda tek yiyor şu kediler. Zor modda girince iki yiyorlar. Belki zor modda bitirme videosu da çekerim. Yapamıyoruz falan dersiniz. Çünkü bir tık farklı taktikler gerekiyor orada. Bakın yirmi üç oldu, yukarıda yazıyor. yirmi beş olunca şurası açılacak. Yani yirmi dört oldu hatta. on beş ya da patlasın. Burası açıldı. Burada kanguru geliyor. Hemen girince şunları kesmek lazım. Kesemedim. Aslında bütün bosslarda taktikler, yani en garanti taktik hiç bulaşmıyorsun. Kaçıyorsun sadece. Şunları kesip o atak şeyden çıkarmak. İşte o da biraz şans. Bak defans çıktı mesela. O defansın hiç damage yemiyor. Bir tane de atak çıkarırsam hiç şansı yok yani. Tek atarız. O çıkan speed. Bak çıktı. Atak şeyimiz çıktı. Bunu aldım. Şunu da aldım. Şu an damage de yemiyorum. Hem kalkan var hem atak. Dediğim gibi bak savaşta on yedi can var. Zor falan gibi geliyorsa size yani bitirirsiniz o kadar canla. İlk denemede bitmeyebilir. Ama iki üç dört denemede bitirmeye başlarsınız. Ben bayağı oynadım şimdi böyle. Çok kolay yapıyorum gibi duruyordur muhtemelen. Bakmayın ona. Eğer çıktığınızda yani buradan can arttırabilirsiniz. Şu an ben hiç ihtiyacım yok, arttırmayacağım. Ama şey olsaydı işte ölmeden bitirmeye oynasaydım arttırırdım. Şuna girelim. Burada şeyi bulmaya çalışıyorsun. Ee, yerde karanlık bir yer. Bakın şöyle yapınca gözüküyor. Beyaz bir şey var, gördünüz mü yukarıda? Sanırım bu gözükmemesi lazım ama gözüküyor. Oraya gideceğiz. Normalde arayıp bulman lazım ama ezberledim ben onu zaten.
Buradan portal açılacak. Aa, açılmadı. Bundan dört tane var. Bakın gözüküyorlar. Tekte de açılabiliyor bazen. Genelde açılıyor bu son zamanlar. Yine açılmadı. İnşallah kaybolmam ya. Bazen kayboluyorum valla. Biraz da açılmadı. O zaman dördüncüye gideceğiz. Şurada bir yerdeydi. Aa, kaybolursam da çok fena kayboluyorum. Ya tekte buluyorum hepsini. Şimdi ekrana biraz ışık da vuruyor. Sonuncuyu göremedim. Ama mahvoldum. Bak geri döndüm, demin açtım portala. Ha, gözüktü bak ileride beyaz. Hı, açıldı. Dayı geldi alacak bizi. Şimdi burada çok net aslında garanti taktikle oynayacağım. Kanguru'da da öyle oynadım gerçi. Bütün bosslar aynı. Son boss hariç. Şu kenardakileri kesiyorsun. Bunlardan çıkıyor. Yine o damage ve kalkanı buldun mu girişeceksin. Sabırla çıkana kadar şunları kesmek. Kalkanı çıkardık. Almıyorum şimdi onu. Damage de çıkınca alacağım. Yaklaşmamaya çalışıyorum çünkü yaklaşınca oluyor kalkanı. Şu cam potlarını da mesela almamaya çalışıyorum. Çünkü canım düşünce alacağım. Evet, çıktı. Bakın atağı aldım. Kalkanı aldım. Geçmiş olsun.
Üçüncü boss'u da kestik. Sonuncuyu da keselim, sonra orta açılacak. Burada yolu direkt ezberlediğim için gidiyorum. Kısa. Sanırım en zoru bu kesmesi. Çünkü atmıyor, şey atmıyor. Kalkan malkan atmıyor. Şunlara çarpacak gibi olursanız sağ tıklayın, hemen içinden geçebiliyorsunuz. Yoksa damage yiyorsun. Şunu alıyorum. Bana yardıma geliyor. Başka yerlerde de var ama uğraşmam yok. Normalde deyince bunlar damage diyor. Buraya atladım direkt. Evet, bunu dediğim gibi kesmesi bir tık daha zor. Çünkü çok şey atmıyor. Kalkan ve atak şeyi. O yüzden pataküte girişiyorum bu arada. Bununla başta bayağı ölürsünüz bu konuda. Şu şeyler atınca havadan bir şey atıyor. Dönerek duruyorum o zaman kafama düşmesin öyle. Biraz da dikkatsiz olmamış ya. Çünkü ölmek çok umurumda değil. Öldüm bir kere. Kafama düştü. Bir tane ilk o tatlı ara ara atıyordu işte. Normalde buna en son giriyorum ölmemeye oynadığımda. Epey fullleyip işte çok daha dikkatli oynuyorum. Yine ara ara atıyor bir şeyler kendi. Ya da belki de bir şey var benim çözemediğim ama sanmıyorum.
Ya bak attı demek. Belki de bunu beklemek lazım full. Şimdi G G. Hemen kalkınca bu sürüyor aldığın şey, o yüzden hemen kalkacaksın. Bir şeyler yağdırıyor sürekli. Bitirdik bunu da. Final boss'unu keselim. Kolay bu da yani. Final boss olduğuna bakmayın. Zaten yardımcımız var. Ben ilk girdiğimde anlamadım, şu yeşil canı var ya, ona vurmaya çalıştım. Halbuki şunu kesmeye çalışıyoruz. Bunu sana gelince kaçacaksın. Sonra bir tane vurup şu yeşile gelince can doluyor. Bizim dayı pot atıyor. Ona saldırırken böyle girişebilirsin. Bak canın doldu yeşil yerde. Aslında böyle hop. Ona vururken şöyle arkadan ama yine damage yiyebiliyorsunuz. Dikkat edin. Şu yeşil yerdeyken direkt V S'ye girişebilirsiniz. Zaten can doluyor. Pataküte girişebilirsiniz. Gel. Canımı doldurdum. Bunlar gelince biraz vurdum. Şimdi kaçacağım. Bunlar bitene kadar şöyle şöyle çember çizince genelde vuramıyorlar. Şöyle çok sıkışırsam borcum olsun. Yani biraz kaotik bir ortam oluşuyor ama dediğim gibi kolay zaten. Sıkışırsanız gelin canınızı doldurun. Gerçi ölmek üzere dayı.
Uçuyor uçuyor bir şeyler. Çok şekil ya. Aslında zıplayacağım, vuracağım. En garantisi. Vurdum, zıpladım. Vurdum, zıpladım falan filan. Uçuyor ama. Canı böyle azalınca dönüşüyor bu. Sonuna kadar indirmiyorsun. Böyle bir şeye dönüşüyor. Burada da durmadan zıplıyor. İki hareketi var. Bir zıplama, bir de şöyle karşıya gidip geri dönüyor. Başka bir pek bir numarası yok. Bir de şimdi o demek şeyinden atıyor biraz önce. Birazdan atar. Aynen attı. Bu arada ilk boss'ta şeyi gösteremedim. Şu dört tık var ya. İlk girdiğim boss'ta bir tık kalınca siyah bir şey çıktı bak şimdi gizlen. O orada düşman oluyor. Bayağı sıkıntı bir şey. Ee, o yüzden onu şeye öldürmek daha iyi. Yani böyle ben atak şu aşağıdaki atağı alıp birden öldürdüm ya. Öyle öldürebilirsiniz daha iyi, yoksa sonbarda bayağı sıkıntı yaşatıyor yani. Can var. Bu kadar. Şimdi bitti. Bir, bir tur atmış olduk. Ee, yani işte E S C basıp leave deyip tekrar girebiliyorsun. Çünkü bitti şu an. Bir anlamı yok. Ee, bakalım neler aldık. Bunlar buraya diziliyor böyle. Kestik yani. Şu ilk boss'ta şundan bahsettim. Bir bar kalınca hızlı yani o, o damage şeyini alıp kesiliyor. Burayı yeniledim. Quest'leri de alalım, claim edelim. Sonra bitireyim videoyu. altı görev tamamlamışız. İşte boss'ları birer kere kesme görevleri bunlar.
<clears throat> İlk boss, bu kanguru, bu işte şey, kutup ayısı, sıkıntı olan. Şu dört boss'un ilk dört bölümün boss'un şeylerini aldık. Bu da sondaki boss'un. Ha işte beşer kere kesince bir oldu bunlar da. Bunları da alabiliyorsun. Kuro, bizim karakterimiz Kuro olduğu için bu da geldi. İşte diğerleri de olmadı. Hardcore modu ve ölmeden olanları da günlük yapıyorum ben. Ee, böyle arkadaşlar, umarım faydası olur. Görüşürüz.